Aracınızın dış görünümünü tamamlayan en güçlü detaylardan biri lastikler. Yola ilk adımı atan ama çoğu zaman göz ardı edilen bu parçalar hak ettiği özeni artık Winkel kalitesiyle görüyor. Karşınızda Winkel Lastik Parlatıcı. Özel formülü sayesinde lastiklerinizde derin bir siyahlık, göz alıcı bir parlaklık ve uzun süre kalıcı etki sağlar. Anında etki, pürüzsüz görünüm, lastik yüzeyini canlandırır, matlaşmış lastiklere taze bir görünüm kazandırır. Üstelik toz tutmayan yapısıyla ilk günkü ışıltısını uzun süre korur. Güneş ışınlarına ve dış etkenlere karşı koruyucu katman oluşturur. Yani yalnızca estetik değil, aynı zamanda bakım ve koruma da sağlar. Görünümde fark yaratmak isteyenler için bu ürün tam bir vazgeçilmez. O yorgun, soluk lastikler yerini capcanlı, dikkat çekici bir parlaklığa bırakır. Üstelik bu etki sadece görüntüde değil, ürünün kalitesiyle lastikleriniz korunur, çatlamalara ve yıpranmaya karşı direnç kazanır. Araç bakımını profesyonel bir deneyime dönüştüren Winkel detaylarda fark yaratır. Winkel Lastik Parlatıcı, parlaklığıyla etkileyici, kalıcılığıyla efsane. Winkel ile her detayda profesyonellik.